Birlikteyiz. T V Focus gündemde e, can yakan, üzülen bir gelişme, yargıdan, şu anki mevcut saray yargısından e, son bir icraat üzerine bu faili meçhullerle ilgili verilmiş olan bir beraat kararını konuşacağız sizlerle. E, evet değerli dostlar, e, bu Yargıtay'ın kararını ele, ele alacağız. E, malumunuz şu an Türkiye'de e, bir e, normalleşme, bazen e, yumuşamadan bir bahsedilir gibi oluyor C H P ile. Bir dönüp bakıyorsunuz e, H D P'lilerle, Demlilerle bir yakınlaşmalar, görüşmelerden bahsediliyor. Fakat bakıyorsunuz öbür tarafta ise bu faili meçhuller konusunda sarayın yargısı hiç hız kesmeden devam ediyor. Ülkede normalleşme adına e, K H K'larla ilgili Yalçınkaya kararını, AİHM, Türkiye'nin bu yoldan dönmesi için son bir uyarısı varken e, bu da dikkate alınmadı. Bu da es geçildi köprüden önceki son çıkışta. O davayla ilgili avukatının dediği ilginçti. Biz bu meseleyi tekrar e, temize taşıyoruz ki ülkeye tekrar bir telafi imkanı oluşturur muyuz şeklinde mealen bir sözleri vardı. Bu manidardı. Ee, evet değerli dostlar, bu konuyu ele alacağım. Umarım sesimiz, görüntümüz normal geliyordur ve e, ve şu an yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi e, bu Yargıtay'ın Susurluk Çetesi üyelerinin faili meçhul cinayetlerden beraatine dair kararı tabii ki Türkiye'deki adaletin işleyişi konusunda derin bir tartışma, tartışma başlattı. Bakıyorum e, insan haklarına ancak dert edinenler bu konuyu işlediler. Öbür türlü arada kaynadı gitti bu meselede. Malumunuz bu en Türkiye'nin karanlık dönemlerinden doksan üç doksan altı yılları arasında işlenen on dokuz faili meçhul cinayetle ilgili olarak Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği beraat kararının Yargıtay tarafından bu onanması insan hakları ve hukuk camiasında ciddi tepkilere yol açtı. E, faili meçhul cinayetler gibi derin yasalar sadece Türkiye'nin değil, aslında tüm dünyanın demokratik toplumların adalet sistemi için büyük bir sınav. Maalesef Türkiye her seferinde bu sınavdan kalıyor, bir türlü yüzleşemediği için. Bu davada da olduğu gibi ne yazık ki delil yetersizliği veya zaman aşımı gerekçeleriyle beraat kararı verilmesi bir kere daha e, halkın adalete olan inancını sarsmakta ve yargıya duyulan güveni zedelemektedir. Yani her geçen gün her böyle olaylarla Türkiye e, güvenilirlik hukuk endeksinde e, yüz küsürlerden en sonunculara doğru yuvarlanmaya devam ediyor.
Evet, bu faili meçhullerle yüzleşememek ve hala daha e, adam kaçırmalar, e, hala bulunamayan insanlar, masum insanlar. Bunlar Türkiye'nin kronik hastalıklı bir sorunu halinde. Eskiden e, bunu beyaz toroslarla işliyorlardı. Şimdi siyah transportörlerle işliyorlar. Türkiye'de e, faili meçhul cinayetler özellikle doksanlı yıllarda e, Güneydoğu'da e, Kürtlere yönelik, yönelik olarak yoğunlaşan devletin güvenlik politikalarıyla iç içe geçmiş şekilde ortaya çıkmıştı. Ancak bu cinayetlerin faillerinin bulunması ve yargılanması süreci devletin iç yapısındaki derin bağlantıları ve güç dengeleri nedeniyle bir türlü aydınlatılamadı. Geliyor bir noktaya dayanıyor, güçlü kimselere ve ötesine geçmiyor. Ergenekon davası da öyle olmuştu. İş geldi öyle bir noktaya gelmişti ki e, o noktadan sonra her şey tepetaklak olmuştu. Susurluk çetesi gibi oluşumlar devletin belli unsurlarıyla yeraltı dünyası arasında kurulan kirli ilişkilerin ortaya dökülmesine rağmen gerçek anlamda hesaplaşmalar hiçbir zaman gerçekleşemedi. E, bu e, arka fonuma seçtiğim fotoğrafta gövde gösterisi yapan, yapan bu sözde bu derin devlet elemanları, kimisi eski emniyetçi, kimisi eski e, jitemci, asker bir araya gelmiş durumdalar ve istedikleri suçları işleyebiliyorlar. E, fakat şimdi görüyoruz ki e, bunlar e, iktidarla anlaşarak, suç ortaklıkları yaparak varlıklarını sürdürüyorlar, servetlerine servet katıyorlar. E, böyle olduğu için de hiçbir zaman e, bir e, arınma, hesaplaşma gerçekleşemiyor. Bunu yapmaya çalışan bazı insanlar vardı. Onları da e, yaka paça içeri attılar. E, ve e, bu konuda ses çıkarabilecek ne kadar insan varsa da suçlu ilan ettiler. E, yani suçluların, azgınların üste çıktığı böyle bir dönem, bir rejim yaşıyoruz. Ve şu an bu son karar Türkiye'nin faili meçhul cinayetlerle hesaplaşma kapasitesinin zayıf olduğunu bir kez daha gösteriyor. Hukukun, siyasi güç odaklarının etkisinden bağımsız çalışması gerektiği halde ne yazık ki Türkiye'de adalet mekanizmasının siyasallaşması bu tür davalarda etkili bir soruşturma ve yargılama sürecini engelliyor. Sonuçta suçlular yargı önünde hesap vermeden kurtuluyor ve bu durum toplumun adalet duygusunu derinden sarsıyor. Bu sorun sadece bizimle ilgili bir sorun mu? Hayır. Dünyada herkes e, bir şekilde bununla mücadele ediyor. Bazıları Türkiye gibi e, bunun içerisinde suça ortak olabiliyor. Bazıları ise buna direnerek, e, mücadele ederek arınıyor ve büyüyor.
Kısaca bir değinecek olursak birçok ülkede faili meçhul cinayetlerle mücadele güçlü bir yargı sistemi ve bağımsız soruşturmalarla başarıya ulaşmıştı. Örneğin Arjantin'de askeri e, diktatörlük döneminde kaybolan binlerce insan vardı. Bunların akıbeti belirsizdi. Bağımsız yargı süreçleri ve uluslararası baskı sonucunda aydınlatılmaya başlanmıştı. Eski diktatörler yargı önüne çıkarılmış ve e, ve bu kayıp kurbanlar aileleri adaleti sağlamışlardı kısmen de olsa. Yani ölen, öldürülen insanlar yerine getirilemese bile adalet duygusu insanların kısmen de olsa tatmin edilmiş, e, onur, onarılmış oluyor. Bu aynı şekilde Güney Afrika'daki apartheid rejimin de e, sona ermesinden sonra e, o, o dönemlerde de Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu diye bir komisyon kurulmuştu ve bununla e, insan hakkı ihlalleri ortaya çıkarmış ve geçmişle yüzleşme sağlanmıştı. Ve bakın ta uzak Afrikalarda, e, Arjantinler'de bu gerçekleştiriliyor ve Avrupa Birliği sürecinde olan Türkiye şu an en temel hakları bile tartışır vaziyette. Ve bu tür örnekler e, hukukun gücünün geçmişle yüzleşme ve toplumun adalet beklentilerinin karşılanmasında ne kadar etkili olabileceğini gösteriyor bizlere. Bununla birlikte Türkiye gibi bazı ülkeler var ki onlar da e, siyasi güçlerin yargı üzerindeki etkisi altında. Nedir? İlk akla gelen Rusya. Bu tür suçların etkin şekilde araştırmasını engelleyen otoriter, e, e, otokratik e, liderler e, ve gruplar var. E, ne oluyor mesela Rusya'da? İnsan hakkı savunucuları öldürülüyor, muhalifler e, yakalanıyor, içeri atılıyor, zehirleniyor, o sesler susturuluyor. E, ve bu cinayetlerin hiçbir zaman aydınlatılmaması, devletin adalet sistemini e, ne kadar kontrol ettiğini de gösteriyor. Aynısını da şu an Türkiye'de yaşıyoruz. E, ne kadar yargılamalar yapılsa da dönüyor dolaşıyor, başa geliyor ve bir arpa boy yol alamıyoruz. Aynı şekilde bu Meksika'da uyuşturucu kartelleriyle bağlantılı binlerce cinayet faili meçhul olarak kaldı. E, devletin suçlarla olan derin bağlantıları yargı süreçlerini kilitledi. E, tabii ki bu Meksika'da, Kolombiya'da uyuşturucunun olduğu yerlerde böyle e, mafyatik düzenlerin gücü devletin de üstünde. Şu anda devleti ele geçirmiş e, mafyatik bir güç, e, onlar da ülkeyi adeta böyle bir düzene çevirmiş durumda. O yüzden de suç ortaklıklarıyla suçlar kapatılıyor. Hiçbir suçu olmayan, trafik cezası bile olmayan insanlar ise en azılı terörist ilan edilebiliyor. Türkiye'deki yaşanan ise dünyada çok ender rastlanan bir durum.
Konuyu kapatmadan önce bu adaletsizliğin toplum üzerindeki etkisine değinmek istiyorum. Yani böyle adaletin yerini bulmadığı, suçluların korunduğu, devletin e, suçlularla, e, suçla işbirliği yaptığı, e, böyle ülkelerde toplumda büyük bir güvensizlik ve kaos ortamı oluşur. Şu anda bu toplumdaki bu delirmişlik halini buna bağlayabilir. İnsanların bilinçaltındaki bastırılmış e, yani cezasızlık müeyyidenin olmayacağı düşüncesi e, insanları canavarlaştırmış durumda. Ve Türkiye gibi ülkelerde faili meçhul cinayetlerin böyle e, cezasız kalması halkın devlete olan güvenini e, sıfırlar, hukuka olan güveni sıfırlar. Bu da e, mazlumlar için bir e, depresyona, bunalıma itecebileceği gibi suça meyyal böyle insanların da e, bilinçaltını hortlamasına, canavarlaşmasına yol açabiliyor. Böyle ülkelerde uzun vadede toplumsal barışın sağlanması zorlaşır, imkansızlaşır. Demokratik kurumlar e, büyük e, ölçüde zarar görür, yaralanır. Adaletin olmadığı bir toplumda suç, suçlar böyle gördüğünüz gibi örtbas edilir. Yalnızca güçlülerin korunmasına hizmet eden bir araç haline gelir. E, yolsuzlukları kapatılan, cinayetleri örtülen e, böyle bir toplumda e, insanlar ondan sonra en tepedeki Cumhurbaşkanına kadar e, inanmıyor. Bir ortaya bir şaibe çıktığı zaman da insanlar ortadaki bilirkişi raporuna da inanmıyor, bakanlığın düzenlediği raporlara da inanmıyor. En son bu e, Köfteci Yusuf hadisesinde gördük. Cumhurbaşkanı topa girse de, uğraşsa da, bakanlık dese de halk artık şunu görmüş oluyor. Bütün her şeyin bir kurmaca olabileceği ihtimali. Bu dolayısıyla e, her şey yanlış da olabilir, her şey doğru da olabilir. Bu belirsizlik ortamı da çok yıkıcı bir durum. E, son olarak yani konuyu toparlayacak olursak bu Türkiye'de sisteminin e, bu kadar davalarda e, gösterdiği yargıdaki zayıflık, e, hesaplaşmama geçmişle, e, aynı zamanda gelecekte hukukun e, üstünlüğünün tesis edilmesini de ortadan kaldırır, engeller. E, faili meçhul cinayetler gibi ağır suçlar toplumda vicdanın, hukukun sınandığı durumlardır. E, ancak Türkiye bu sınavları bir türlü geçemedi. Her seferinde tam bir dönüm noktasına geldiğinde e, bir şekilde birileri işin ipini çekiyor, sıfırlanıyor, her şey başa geliyor. E, ben de bir e, ağır ceza hakimi olarak Doğu'da, Diyarbakır'da e, görev yaparken gördüğümüz şu ki e, Ne, ne kadar siz doğrunun üzerine gitmeye çalışırsanız e, bir şekilde suçlular kendi aralarında bağlantılarını buluyorlar, birbirlerini kapatıyorlar, örtüyorlar. Bu da toplumun e, devlete olan güvenini sarsıyor. Doğuda yaşayan halkın o güvensizliği, e, arayışı, e, bedbinliği de biraz da bununla ilgili. Yani faili meçhul on yedi binden fazla e, cinayetten, ölümden bahsediliyor. Ve şu an geldiğimiz noktada görüyoruz ki bunlar hepsi birer birer kapatılıyor. Evet değerli dostlar, sizlerle e, bu e, günü kapamadan, e, bu konuyu ertesi güne biriktirmeden hemen e, aklıma gelen hemen e, temel bazı konu başlıklarını hızlıca paylaşmak, e, sizlerle bir hasbihal etmek istedim. E, yayınımızı takip eden, destekleyen dostlara da teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, e, bu Susurluk meselesi, JITEM'le ilgili bu faili meçhul cinayetlerin e, yargı yoluyla tekrar kapatılmasıyla ilgili olarak böyle kısa bir yayın yapmış olduk. E, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni yayınlarda, yeni konularda görüşmek üzere. Herkese selamlar.